Yarım asırlık tecrübesini yenilikçi vizyonuyla buluşturan, sektörünün zirvesinde bir marka. Marmara Cam Sanayi. Üretim hayatına bin dokuz yüz yetmiş beş yılında başlayarak bugün Türkiye'nin lider cam ambalaj üreticileri arasında yer alan Marmara Cam Sanayi, üretim faaliyetlerini Tekirdağ Ergene'deki doksan beş bin metrekare alana kurulu son teknolojiye sahip tesisinde sürdürmektedir. En modern teknolojiye sahip, prestijli üreticilerden temin edilmiş makinelerle donatılmış olan tesisiyle yılda yüz yirmi sekiz bin ton cam ambalaj üretme kapasitesine sahip olan Marmara Cam Sanayi, paydaşlarına çözüm ortağı olma felsefesini benimseyerek müşterilerinin ihtiyaçlarını en kısa sürede dört yüzü aşkın personeliyle maksimum kalitede ve güvenle gerçekleştirmektedir. Türkiye'nin Avrupa kıta parçasında bulunan tek cam ambalaj üreticisi olan Marmara Cam, yaptığı üretimin önemli bir miktarını Avrupa'ya ihraç edip Türkiye'nin katma değer yaratan firmalarındandır. Bugün Türkiye'nin ve dünyanın en prestijli gıda markalarının cam ambalajlarının arkasında Marmara Cam Sanayi'nin güvenilir imzası yer almaktadır. Kaliteli ürün ve yüzde yüz müşteri memnuniyeti ilkeleriyle hareket ederek, müşteri talep ve beklentilerini sektörel ihtiyaçlar çerçevesinde değerlendirerek etkin çözümler sunan Marmara Cam Sanayi, yeni yatırımları ve dinamik yapısıyla Türk ve dünya cam ambalaj sektörüne katkı sağlamaktadır. Müşteri odaklı ve çevreye saygılı üretim gerçekleştirmeyi ilke edinmiş olan Marmara Cam Sanayi ve Ticaret A Ş'nin kalitesi I S O dokuz bin bir, I S O yirmi iki bin, O H S A S kırk beş bin bir, I S O on dört bin bir, I S O elli bin bir yönetim sistemleriyle tescillenmiştir. Marmara Cam Sanayi, cam üretimindeki deneyimi, kurum politikaları istikrarı ve müşterilerinden aldığı destekle hayata geçirdiği yatırımları sayesinde ülke ekonomisine sağlamış olduğu katkıların gururunu taşımaktadır. Türkiye ve dünyanın pek çok ülkesinde güvenle kullanılan ürünleriyle Marmara Cam Sanayi, kritik öneme sahip bir konumda bulunmanın sorumluluğunu taşımaktadır. Marmara Cam Sanayi, güçlü gelecek vizyonuyla hep daha ileriyi hedefleyerek marka gücünü zirveye taşırken, ülkesinin değerlerine sahip çıkmakta, daha iyi bir geleceğe atılan adımların öncüsü olmanın gururunu yaşamaktadır. Marmara Cam Sanayi, tecrübenin getirdiği kalite.